Merhaba arkadaşlar. Bugün de birlikte dünyanın en güzel masalları Model Çocuk yayınlarından çıkıyor. Dünya masalları hepimizin çocukluğunun, şimdiki çocukların da aynı şekilde yakından tanıdığı, yakından bildiği Dünya Masalları kitabı birinci serinin <clears throat> birlikte inceleyeceğiz. Toplamda serimiz on kitaptan oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi kitaplarımız büyük boy, yani yirmi yirmi sekiz. Resimler, görseller küçük yaş grubunda ilgi çekmesi için hazırlanmış. Yazı karakteri, yazı puntosu gayet güzel, büyük hazırlanmış. on farklı kitabımız var serimizin içerisinde. Dünya Masalları birinci seri Model Çocuk yayınlarından çıkıyor. Toplam on altı sayfalık on hikayeden oluşuyor. Ee, Kralın yeni giysileri, e, uçan sandık, Bremen mızıkacıları, çirkin ördek yavrusu, Rapunzel, Karlar Kraliçesi, Fareli Köyün Kavalcısı, Deniz Kızı, Balıkçı ile Karısı, Kırmızı Başlıklı Kız olmak üzere toplam on masaldan oluşuyor. Şöyle az önce bir kitabımızı birlikte görsellerini ve yazı puntosunu e, sayfa sayfa ilerlemiştik. Kırmızı Başlıklı Kız hepimizin bildiği, çocukken annemizin, anneannemizin, babaannelerimizin, babamızın uyurken bize anlattığı masalları birlikte okumamızı, görsellerinden de çocuklarımızı akılda kalıcı şekilde okuyabileceğimiz on kitaplık güzel bir seri. Sonunda da e, kitabımızın bir e, deneme sınavı tadında demeyelim de <clears throat> etkinlik e, kitapçığı, her kitap için beş adet okuduğunu anlama sorusu, toplam yedi tane görsel hafıza etkinliği, toplam e, dört adet resim etkinliği, beş adet de yaratıcı yazma etkinliği olmak üzere hazırlanmış. Her hikayenin kendine ait özgün soruları ve ayrıca sayfa sayfa da işleyebilecekleri gibi hazırlanmış. Şöyle perforajlı. Ee, Her kitabımıza ayrı on sayfalık bir e, test eki verilmiş. Burada e, hikayeyle ilgili beş soru sorulmuş. Ondan sonrasında e, ardından da arkadaşlarınızın sizi oyun almadığı oldu mu? Olduysa neler hissettiğinizi yazarak anlatalım gibi e, duygusunu yansıtabileceği e, bir bölüm bırakılmış. Ve ayrıca sayfa arkasında da altında da e, masalla ilgili kendi e, öz düşüncesini resme yansıtabileceği bir bölüm bırakılmış. Burada da çocuğun e, kendine ait bir e, resim çizmesi sağlanmış. Her hikayede aynı şeyler geçerli değil. Görmüş olduğunuz gibi e, farklı etkinlikler de mevcut. E, Kırmızı başlıklı kız, az önce de isimlerini okumuştum. E, Bremen mızıkacıları gibi bildiğimiz, Rapunzel gibi bildiğimiz çok güzel çocukluğumuzda beraber e, geçirdiğimiz hikayelerden oluşan on kitaplık bir de etkinlik kitapçığıyla beraber toplam on bir kitaplık bir e, kutu setimiz. Dünya Masalları, Dünyanın en güzel masalları birinci seri kutumuzu. E, dilerseniz en hızlı kitap nokta com sitemizden e, kolayca ulaşabilirsiniz. Şimdiden masallarımızla beraber sizlere, tüm çocuklarımıza eğlenceli dakikalar diliyorum.